Hello again. Page 28 and 29. Work in pairs. Look and talk about the locations of people and buildings. İki kişi iki kişi çalışın. Grupta çalışın. Look and talk about the location of people. İnsanların olduğu yerlerine hakkında konuşun. Mesela Berna nerede, Mehmet nerede, Selin nerede, Cenk, Ahmet bunlar. Hangi binadadılar, hangi sokaktadılar? Örnek olarak sen mesela bunu soruyorsun arkadaşına. Where is Mehmet? He is at school. O okulda. Where is the school? Okul nerede? It's on Papatya Street. Papatya sokağında. Mesela şu an Ahmet'i soracağım. Aynı sorular. Where is Ahmet? He is in front of the hotel. Otelin önünde. Where is the hotel? Otel nerede? It's in Limon Street. Ya mesela Cenk. Where is Cenk? He is at the library ya in front of the library. Where is the library? Kütüphane nerede? It's on Güneş Street. Where is Selin? She is at the cafe. O kafede. Where is the cafe? Kafe nerede? It's in the restaurant area on Güneş Street. Restoran bölgesinde Güneş Sokağında. Ya where is Berna? Da bu binanı görmüyorum nedir. O yüzden ne diyeyim oraya mesela? Neresi olabilir ora? University. Where is university? It's in Limon Street. Okay. Gençler, bu diyaloğu birlikte pratik yapıyoruz. Bu sorunu size soracağım. Bu kısımlar siz cevap verin. Mehmet'i aynı soruyorum. Where is Mehmet? Okay. Where is the school? Okay. Şu an Ahmet'i soracağım. Söyleyin, otelin önünde, Limon Sokağında. Where is Ahmet?
Otelin önünde oluyor. He is in front of the hotel. Where is the hotel? Otel nerede? Doğru. It is on Lemon Street. It's on Lemon Street. Lemon Street. Çok güzel. Let's go to page 29, sayfa 29, reading. Okuma parçası. Before you read, answer. Okumadan önce bu soruya cevap verin. What are the important places in your city or your town or your village? Önemli mekanlar sizin şehrinizde, kasabanızda ya köyünüzde nelerdir? Ben mesela kendi şehrimde yazıyorum. My school, benim okulum is very important. Çok önemlidir. Sorunu, what are the important places in your city? My school is very important. Ya my hospital, our hospital is very important. Bizim hastanemiz çok önemli. Look, read and find the places on the map. Buranı okuyalım, mekanları haritada bulalım. The police station and the hospital are the important places in my town. Polis istasyonu ve eczane önemli mekanlardılar benim şehrimde. The police station is on Park Avenue. Avenue, bulvar. Polis istasyonu Park Bulvarı'nda. Burasında. Nerede polis istasyonu? Polis istasyonu bulvar derken buranın hepsi oluyor ha. Tabi bura olacak. Bakalım fazla adres veriyor mu? The police station is on Park Avenue between the butchers and the restaurant. Between the butchers and restaurant. Ha, buraymış. Kasap dükkanıyla restoranın arasında. Between dediğine göre police station bu kısım. Okay, yazıyorum buraya. This is the police station. Police station.
Okay. The hospital is on King's Road. Hastane King's Road'dadır. The hospital is next to the pharmacy. Eczanenin yanında. Burası hastaneymiş. O yüzden buraya yazıyorum hospital. Hospital. Çok güzel. Bir kere de okuma parçasını okuyayım, kontrol edelim. The police station and the hospital are the important places in my town. The police station is on Park Avenue, Park Avenue'sunda, between the butchers and the restaurant. Butcher and the restaurant. Burası. The hospital is on King's Road next to the pharmacy. King's Road next to the pharmacy. Eczanenin yanında. Okay. Aşağıda 16'da söylemiş. Read the question and say the answer. Bu soruları okuyun ve cevap verin. Okuyalım soruları. Where is the barber shop? Berber dükkanı nerede? It's on Victoria Street. Victoria Street'inde, across from the bank ya opposite the bank. Bankanın karşısında. Cevabı buraya yazalım. Evet. It's on Victoria Street across the bank. Victoria Street across the bank. Where is the library? Kütüphane nerede? Kütüphane burada Blue Street'in sonunda. It's on the end of Blue Street. Yazıyorum buraya. It's on the end of Blue Street. Blue Street'in sonunda. Where is the bookshop? Kütüphane nerede? It's on Park Avenue. Park Avenue'da. Next to supermarket. Süpermarketin yanında. It's on Park Avenue next to supermarket. Yazıyorum buraya. It's on Park Avenue next to the supermarket. Tekrar kontrol ediyorum. Where is the barber shop? It's on Victoria Street. It's on Victoria Street. Across the bank. Across the bank.
Where is the library? It's on the end of Blue Street. It's on the end of Blue Street. Blue Street'in sonunda, bittiğinde. Where is the bookshop? It's on Park Avenue next to the supermarket. Park Avenue'da süpermarketin yanında. Okay, let's go to next page. Bir sonraki sayfaya bakalım. Sayfa 30 ve 31. Sayfa 30'da ne var? Draw a simple map of your environment and describe it. Çevrenizin bir haritasını çizin buraya. Sonra onu açıklayın. Mesela this is my house, it's on Uçarlı Street. Kendiniz buraya çizin de haritanızı isterseniz. Benim çizmem o kadar iyi değil. Sayfa 18'de ne var? Find the words in the box and solve the puzzle. Bu puzzle'ı çözeceğiz birlikte. Museum falanı bulacağız. Bulalım birlikte. Okay. İlk museum'u bulalım. Museum burada. Museum. Okay. Sonra theater. Theater. Burası theater. Mosque. Tam bu theater'ın yanında. Mosque. Bookshop. Bookshop. Bookshop'ı böyle de koymuş. Burası. Grocery. Manav. Grocery. Burası da grocery. Library. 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 Okay. Toy shop. Toy shop. Toy shop. Bank. Where was the bank? Bank neredeydi ya? Museum'un yanında bank. Bakery, fırın. Bakery. Pool. Pool. Burası da pool. Cinema. Cinema. Where is it? Where is it? Nerede sinema? Yes. Here it is. Burada sinema. Okay. That's the puzzle. We did it.
Okay. Listening and speaking. Susan wants to go to Lisa's house. Susan, Lisa'nın evine gitmek istiyor. Listen to the note and find Lisa's house. Lisa'nın evini bulalım. Is it A, B, C or D? A, B, C, D hangisi? Let's listen. Dinleyelim.
Susan wants to go to Lisa's house.
Okay.
Listen to the note and find Lisa's house. Is it A, B, C, or D?
Walk straight ahead on Broadway Street.
Tamam.
Turn right onto 2nd Avenue.
1, 2.
Walk straight ahead on 2nd Avenue.
Aa, Second Avenue burada, pardon.
Turn left onto Central Street.
Turn left onto Central Street.
It is on your left.
It's on your left. Burasıymış. Bir kere de dinleyelim.
Walk straight ahead on Broadway Street. Turn right onto 2nd Avenue. Walk straight ahead on 2nd Avenue. Turn left onto Central Street.
Okay.
It is on your left.
Okay. So the answer is G. Lisa's house is C. A, B, C. All right. Bir sonraki sayfada ne var? Assignment. Zaten bu derslerin son sayfasını kendiniz yapacaksınız. Write the new word in your visual dictionary. Sözlüğünüzde yazın. Bu aşağını birlikte yapalım. I can ask questions about directions. Adrese göre soru sorabiliyorum. Evet, hayır, evet sorabiliyoruz. I can listen, understand and talk about locations. On the right, on the left, go straight ahead. I can listen and understand and give directions. Adres verebiliyorum, evet. 50-50. Okay. Thank you very much. İkinci ünite bitti. Biraz it was a difficult lesson. Biraz zor dersiydi. But Unit 3, 6. ünite Games and Hobbies. Oyunlar ve hobiler. Eğlenceli olacaktı. İnşallah. Kendinize iyi bakın. 3. ünitede görüşürüz. Goodbye.